Selamlar millet, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan bir Steal a Brainrot videosuyla karşınızdayım. Bugün geçen videodaki olduğu gibi en küçük karakterlerden birini, hatta Roblox'un belki de en küçük karakterini aldım ve şu anda insanlardan pet çalmaya çalışacağım. Bakalım ne kadar işe yarıyor, bakalım ne kadar pet çalabileceğiz, bunu göreceğiz. Fakat videoyu geçmeden önce aşağıdan videoyu beğenmeyi, Discord sunucumuza katılmadıysanız katılmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve videoyu beğenmeyi unutmayın millet. Bu arada yorum yaparsanız da çok sevinirim ve şu anda Discord sunucumuzda 5 tane Secret Pet çekilişi var. Bir tane katıllara özel ekstra olarak da bir tane Diamond Secret Pet çekilişi var. Yani toplamda 6 tane Secret Pet çekilişimiz var. Ve bir tane takipçimiz burada. Kankam hoş geldin videoya. Kendini izlersin eğer ki izliyorsan. Şu kafana bir tane vurayım senin. Evet abi, videoyu beğendiyseniz hızlı bir şekilde oyuna geçelim. Şimdi ilk başta benim shop'tan kendi eşyalarımı dizmem gerekiyor. Hızlı bir eşya dizim yapayım hemen hızlı bir şekilde. Şimdi eşyaları aldım. Hızlı bir şekilde şöyle yerlerini ayarlamam gerekiyor. Bu arada Sentry'yi alamamışız. Onu da bir alayım. Evet abi, Sentry'yi de aldım. Şimdi güzel bir çalım yapacağım. İlk başta şuradaki şeyi alsam mı ya? Şu krebi direkt alalım gibi sanki. Hazır hazır base'i açıkken bu arkadaşın. Şöyle götüreyim abi. Abi çok iyi değil mi ama? Şöyle bir bakar mısınız yani, anladın mı? Çok iyi değil mi kanka? Hop çaldım şöyle. Gayet güzel bir çalım oldu. Şöyle base'imizi de kapatalım hızlı bir şekilde, içeride kalsın. Şimdi başka petleri çalmaya çalışacağız. Abi bu adamlar bana vuramıyor. Yani galiba vuramıyor, emin değilim. Çok denemedim. Şuradaki peti de çalmaya çalışalım bakalım nasıl olacak. Hızlıca base'imize götürelim. Abi şu an kimse bana engel de olmaya çalışmıyor. Hop şöyle bunu da çaldık kanka. Gayet iyi. Şu anda hiçbir sıkıntı olmadan petleri çalıyorum kankam. İki tane legendary çaldım bile. Şimdi birkaç kademe üste çıkıp bu burada bir dakika, Aras'ın şeyi peti çalabiliriz sanki ya. Şöyle Aras'ın Los Traleri şey Los Traleritos diyor. Tralala Tralala'yı çalacağım abi. Aa vurdular ya. Yapacak bir şey yok kankam. Ya diğerleri vuruyor kankam. Bu benim şeymiş. Şöyle bir salsalar aslında çalabiliriz ama salmadıkları için çalamadık maalesef ki, kaldım ve içeride. Şöyle Clone Changer'la hızlı bir şekilde çıkalım, diğerlerini çalalım. Abi şurada adamın trippo trippası var. Şunu da çalalım da hiçbir base'inde hiçbir şey kalmasın kankam. Götüreyim şunu base'ime. Hızlı bir şekilde adamın hiçbir şeyi kalmadı kanka ya. Her şeyini çaldım adamın. Base'i bomboş olacak. Bunu götürüp satayım hızlı bir şekilde ben. Evet, base'e götürdük. Şimdi hızlı bir şekilde şunları satabiliriz abi. Bunların hiçbir ihtiyacım değil. O yüzden satacağım. Gerek yok yani. Yani olabildiğince millete zarar vermek olacak bu video yani. Sadece çalıp satacağım abi. Çalıp satacağım abi. Boşa gidecek yani bütün petler. Yapacak bir şey yok. Eğer ki Secret Pet çıkarırsam dediğim gibi zaten Discord'da çekiliş yapıyorum bunları. Secret Pet çalabilirsem eğer ki. Bakalım abi ne olacak. Ha bu arada önceki videoyu izlemediyseniz de önceki videoyu izlerseniz de olur. Onda da pancake olarak çalmaya çalıştım ve birkaç tane secret, yani bir tane secret çaldım ve birkaç tane de mitik çaldım abi. O yüzden oraya gidip izlemeyi unutmayın. Ve yeni gelen Brainrot God petini de çaldım. Bu en son güncellemede gelen. O yüzden o videoyu kesinlikle izlemeyi unutmayın yani. Şimdi abi benim ilk başta buradan pet çalmam lazım. Onun dışında şu Aras'ın peti de çalsak olur aslında. Ha. Aras bizim izleyici ama yani böyle bir video çektiğimden haberi yok şu anda. Sadece geldi videonun başlangıcında bana takipçim yazdı. Onun dışında hiçbir şey bilmiyor. Yani belki çalabiliriz abi ondan bir şeyler. Bence en azından bir deneyebiliriz yani, anladın mı? Ama benim şu an hedefimde buradaki arkadaş var. O yüzden buradaki içeri gireceğim ilk başta. Şöyle şuraya sentry koyalım. Şuraya girelim bir ilk başta içeride bir duralım. Ondan sonra buradan ne çalacağım ona bir bakayım. Şimdi 6 saniye var. Hızlı bir şekilde bu arkadaşı durduracağım kankam. 1 ve durdurdum abi. Hayır. Bu olmadı. Bu olmadı. Hop şöyle vurdum. Gayet güzel. Şuradan çalalım. Götür götür. Hayır ya. Son anda kanka. Hayır ya. Bu çok kötü oldu abi. Son anda kalkıp kapattı ya. Hayır, tam çalacaktım. Çok kötü oldu kanka. Niye böyle yaptın sen ya? Sen bir don öyle bir kendine gel. Şöyle dışarı çıkalım kankam. Bu operasyon başarısız oldu. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki operasyonlarda belki başarılı olabiliriz. Bu arada burada içeride <laughs> ne oluyor kanka? İçeride bir VS dönüyor sanki bir tık. Şurada bir arkadaş buradaki tralaleroyu çalmaya çalışıyor. Ve benim de hedefimde şu anda o var. Çaktırmadan onu da bir yürütebilirsek yürütebiliriz abi. Şu adamı şurada donduralım da adamın petini çalmaya çalışmasın kankam. 70 saniyesi var buradakinde. Güzel, 70 saniye bekleriz abi. Sıkıntı yok. Sunucuda kaç kişi var ve kimsenin peti yok kanka. Bu nasıl bir mantık? Ben anlamadım yani. 4 tane base boş. Hadi bir tanesi benim desek. Bir dakika, nasıl oluyor lan? Sunucuda 2, 4, 5 kişiyiz. Anlıyorum abi. Çok fazla kişi yokmuş sunucuda. 8 kişilik 2, 4, al aynen 8 kişilik sunucuda 5 kişiyiz abi. 3 kişi zaten boşta. Yani o yüzden bunu eğer ki yapamazsam gidip hızlı bir şekilde başka şeyleri deneyeceğim şu anda. Evet, şu anda içerideyiz. Hızlı bir şekilde bu arkadaşı bekleyeceğim. Bakalım ne olacak. 20 saniyesi var. Artık bir dondurup hızlı bir şekilde bir şeyler yapmam gerekiyor. Bu arkadaşa bakalım ne olacak abi. Aa, beni gördü orada. Aa, klonumu gördü ve içeride olduğumu anlayacak muhtemelen şu anda. Hızlı bir şekilde onu dondurmam gerekiyor yani. O yüzden mecburen. Bu arada arkadaş dışarıdayken şu peti hızlı bir şekilde base'e götürmeye çalışacağım. Hayır. Hayır, vurma vurma. Hayır ya abi. Hop şöyle dondurdum seni. Şuraya bir sentry kurayım. Sentry kurmam lazım. Acil sentry. Hop şöyle bir tane vurdum sana. Şuraya sentry'mi kur. Abi onu buraya getirmemem gerekiyor şu anda. Bakalım abi, hayır ya. Kanka görünmez gelmiş ya. Bu arada Aras'ın şeyi çalmışlar kanka. Bu Tralalero'yu buradaki base'de Unknown diye. Aa, adamın Unknown diye base'i var lan.
Oğlum adamın <laughs> base'i buradaymış kanka, güzel. 80 saniyesi var aslında, buradan bir şey yürütebiliriz ya sanki. Böyle bir içeri giriş yapacağız ama öncesinde ilk başta oraya değil de benim base'e yakın bir yere, aynen şuraya kurmam gerekiyor. Şöyle şuraya sentry kurabiliriz. Aynen öyle. Güzel olacak o benim için. Şöyle içeri giriş yapayım hızlı bir şekilde. Şöyle kapattım. Güzel. Sentry'mi kimse kırmazsa o beni koruyacak abi oradan ama sıkıntı şu ki bir dakika değiş tokuş yapmam lazım. Sentry'min süresi azalıyor çünkü. O yüzden mecburen değiş tokuş yaptım şu anda. 47 saniyesi var. Ona göre bir ayar çekmem lazım. Tamam, şuraya sentry'mizi kurabiliriz. Artık içeri girebiliriz yani. Şöyle hop dedim. İçeri girdim. Gayet güzel, şu anda içerideyiz. Abi hayır hayır. Onu buraya getirmemem gerekiyor. Hızlı bir şekilde hayır ya. Kanka bu adam ne işi var kanka burada, anladın mı? Ben ne güzel çalmaya çalışacağım zaten. Senin ne işin var kanka burada? Maalesef ki bu görevde başarısız oldu abi. Şimdi sunucu değiştirip başka arkadaşlar çalmaya çalışıyorum. Çünkü bunların hiçbiri kanka base'inden ayrılmıyor şu anda. Mecburen başka sunucuya geçip orada deneyeceğim şansımı. Bakalım abi. Evet, şimdi kendi yine şeylerimi aldığımız bir şekilde bunları bir ayar yapayım. Ondan sonra zaten başlayacağım çalmaya. Bu arada burada Rainbow şeyi varmış. Aslında birazcık Rainbow Pet buradan bir ayarlayabiliriz kendimize. Ya da onlar Rainbow'la uğraşırken ben buradan birkaç tanesinin petini çalabilirim mesela. Şöyle bir ayar çekelim abi. Mesela şu arkadaşın. Abi tam çalacaktım. Şaka mısın? Gerçekten şaka mısın kanka? Ya böyle bir zamanlama olamaz kanka. Gerçekten böyle bir zamanlama olamaz. Tam çıkacağım, adam base'i kapattı ya. Kanka vallahi şaka gibi ya. Böyle zamanlama olamaz kanka ya. Niye böyle timing yiyorum ben sürekli anlamadım ki. Bak tam kapıdan çıkacağım. Tak diye kapattı kanka suratıma, bir anda kaldım içeride. Tam şu an adamın base'inin içindeyim. Hızlı bir şekilde bir ayar çekmem gerekecek. Peki adam nerede şu anda? O önemli bana. Umarım içeride değildir abi. İçeride değil galiba şu anda. O yüzden bunu çalacağım şimdi. Hop şöyle götür abi hızlı bir şekilde. Lütfen, lütfen. Hayır, hayır, hayır. Şu anda Sentry'nin vurması lazım. Sentry buraya bak. Hayır ya abi, hayır. Sentry'nin bana bakması lazım kanka. Gidiyor bu adam Sentry'yi oyalıyor. Abi böyle bir şey yok ya. Kanka şaka gibi ya. Bak adam geldi Sentry'mi oyaladı. Gitti adam şey yaptı ya. Kanka gelse arkamdakini vursa ben onu götürürüm base'e var ya. Yemin ederim götürürüm ya. Kanka Sentry ucube Sentry ya. Gerçekten ucube Sentry. Şimdi şu köşede Bombini Guzini gördüm. Hızlı bir şekilde ona bir ayar çekeceğim ben de. Bu base'in sahibi kimdi hatırlamıyorum bu arada. Öyle girdim tamamen yani rastgele. Bakalım 30 saniyesi var. Hızlı bir şekilde bir ona ayar çekmem lazım. Sahibi de şu Bacon muhtemelen. Yani tahminimce Bacon'dır diye düşünüyorum.
Buradan Bombini Guzini'yi çalıp hızlı bir şekilde yan base'e götürmem lazım. Yan base zaten benimki direkt. Yani alabilmem lazım. Bu arada Frigo Camelo geldi. Aslında bir şu Frigo Camelo'yu bir kendimize alalım da ondan sonra bir şey yapalım. Şöyle hop çektim kendime. Aynen öyle kankam. Gel bana. Hop böyle başkalarının base'ine gitme kankam. Gel bana. Hiç şey yapma bile yani. Şöyle bir yat bir aşağı kankam sen. Aynen öyle. Öyle hareketler yapma kardeşim. Böyle uzak uzak dur. Benim petimden uzak dur kankam, anladın mı? Benim petimden uzak duracaksın. Şöyle base'de kapatırım yani. Hop içeri tekrardan girdim. Abi içerideki adam bu arada yenilemiş süreyi. O yüzden maalesef burayı es geçmem gerekiyor. Neyse bir tane Frigo Camelo'muz oldu en kötü yani. Şu an çok kötü ilerliyoruz ya. Şu an çok kötü ilerliyoruz. Artık bir açılmamız gerekiyor. Bir şeyler yapmamız lazım. Yoksa böyle gidersek sıkıntı, pet çalamadan biter yani video, anladın mı? O yüzden bir şeyler yapmam lazım. Bakalım yeni taktikler de geliştirmeye çalışacağım şimdi. Evet şimdi bu arkadaştan pet çalmaya çalışacağım kanka. Şu yeni gelen Secret Pet'ten yeni gelen Brainrot God'dan çalmak istiyorum açıkçası gerçekten. Çünkü bir istiyorum ya onu, bir cezbetti beni, anladın mı? Bir şöyle içeri giriş yapalım. Ondan sonra diğer arkadaşı bekleyelim bakalım ne olacak. 26 saniyesi var şu anda buranın açılmasına. Şu Sentry'nin oraya kadar gidebilirsem ve tek başına olursa bu yanımdaki adam iyi olur. O yoksa eğer ki o Sentry'yi oyalarlarsa dediğim gibi zaten biliyorsunuz ne olduğunu. O yüzden sıkıntı. Keşke bu uçta olsa biraz daha iyi olurdu. Bu bizim arkadaş nerede acaba? Onu da bilmiyorum şu an. Umarım görünmez bir şekilde base'de durmuyordur kankam. Şöyle aldım abi. Sentry'nin yanına gitmem lazım hızlı bir şekilde. Bu abi çok hızlı geldi yanıma ya. Hay bir de şeyleri çalarken elinde bir şey kullanamıyorsun ya, o çok kötü kanka. Yani sadece koşman lazım ve benim base'im te burada kanka. Aradaki mesafe bu. O yüzden sıkıntı oluyor yani. Bir şey çalamıyorsun maalesef ki. Yapacak bir şey yok. Buradaki arkadaşa deneyeceğiz. Yani 40 saniyesi var. Şöyle bir ayar çekmem lazım. Şu abi çok kötü yere kurduk bu arada Sentry'yi. Evet, base'in sahibi şu anda şurada ve benim 25 saniyem var çalabilmek için. Şöyle bekleyelim bakalım. Sentry'yi kırmış kankam. Şaka mısın ya? Sentry'yi kırma kankam. Şuradan pet'i çalıp direkt hızlı bir şekilde dönmem lazım. Oo, Tripo Tripo Rainbow'u geliyor şu anda. Almadı adam bu arada, anlıyorum abi. Adamı dondurup da kaçmam lazım ama bakalım nasıl yapacağız o işi. Şöyle gel bakalım bana doğru. Hop şöyle dondurdum bir anda. Aldım abi. Götür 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 götür. Evet abi sonunda bir tane. Lan oğlum sen hayırdır lan. Sen hayırdır benim base'deki şeyi çalıyorsun. Güzel. Sonunda bir tane mitik çalabildik abi. Şu anda iki tane mitiğimiz var. Şimdi hızlı bir şekilde başka insanların petlerini çalmaya çalışacağım ve bizim bir tane takipçi koruyor şu anda benim base'i. O yüzden bayağı iyi yani. Yani şu anda bir tane mitik çalabildik. Şimdi Secret ya da Brainrot God çalmaya çalışacağım. Bakalım ne olacak. Abi şimdi oyuna biri geldi. Grafa Calestra diye bir şey, bir pet var. Yeni gelen petin.
Diamond versiyonu. Onu almam lazım abi. Ben onu göze diktim şimdi. Ben onu alacağım kankam. Başka çaren yok. Yani bunlardan bir tanesi benim olacak. Şöyle bir bakalım karakterine. Karakteri şu, yani şu arkadaş. Güzel abi. Şimdi onu bir dızlamam gerekiyor benim bir şekilde. Bakalım nasıl yapacağız. Bir taktik oluşturmam lazım ya. Şuradaki Rainbow Gangster Futere'yi de alalım. Böyle bir tane de Talpa Difero geldi. Onu da alalım kankam. Boş yere gitmesinler yani. Bize gelsinler. Bu arada ha tamam, güzel. Şey gelmiş bizim base'e. Güzel abi, şimdi şuradaki şeyi çalmaya çalışacağım. 45 saniyesi var. Biraz daha bekleyeyim. Buraya sentry kuracağım. Ondan sonra çalmaya çalışacağım, bakalım neler olacak. Tamam, şu anda base'in içine girdik abi. Bakalım ne olacak. Şu anda sahibi nerede bu arada hiçbir fikrim yok. Umarım base'in içinde değildir. Hızlı bir şekilde bir ayar çekmem lazım çünkü ona. Şu Brainrot God'ı bir alabilsem aslında her şey okey gibi de bakalım ne olacak. Hop şöyle aldım abi. Bakalım abi, lütfen kimse bana vurmasın. Hızlı bir şekilde bunu götürmem gerekiyor. Koru beni kankim. Hayır ya abi, şaka mısın kanka? Kanka base'in sahibi gelmedi bu arada. Gelip başka biri şey yaptı. Tam şuradaydım ya. Hayır ya. Ya kanka senin petin değil işte. Niye uğraşıyorsun ki kankam, anladın mı? Niye gelip bana şey yaptın şimdi durduk yere, anladın mı? Gerek yok kankam, bak şuradaki adam geldi biliyor musun? Şu adam geldi yani. Ne alaka sen, anladın mı? Ben buradaki adamın petini çalmaya çalışıyorum. Buradaki adam gelip benim pete şey yapıyor, çalmaya saldırıyor kankam. Hop şöyle dondurdum kankam. Şunu hızlı bir şekilde alıp götürmem gerekiyor. Hadi bakalım, götür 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 götür. Abi hadi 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 hadi, lütfen kimse bana karışmasın. Abi çok iyi, çok iyi ve çok iyi. Şöyle bir tane Diamond Girafa Celester'ımız oldu ve adamı <laughs> dondurup direkt aldım kanka, dızladım. Gayet güzel abi. Bir tane Brainrot God çalabildim. Yani şimdi Secret Pet çalmaya çalışacağım. Abi bu zaten yeterince iyi oldu benim için. Yani 30K veriyor saniyede, 7,5 milyon ve Diamond hali abi. Normal halde de Diamond hali. Keşke bunun Rainbow olsa daha iyi olurdu ama yapacak bir şey yok. Diamond da idare eder yani. Bakalım abi. Şimdi base'imi açık bıraktım. Abi izleyiciler alsın kankam, güzel petleri kendine çeksinler. Hızlı bir şekilde şu anda ben bir şey istemiyorum. Şu iki arkadaş kaldı çalmak istediğim. Abi şunu çalabilir miyiz peki? Şuraya bir sentry kuralım. Böyle hızlı bir şekilde. Abi bak sürekli timing yiyorum kanka. Bu ne timing? Bu adam nasıl kapatıyor kanka? Görünmez gelip kapatıyor. Tam çıkacağım zaman kapatıyor ya bir de kanka. Bu adam hissediyor mu? Ne yapıyor? Anlamadım ki artık. Yani anlamıyorum kanka, anladın mı? Tam çıkacağım zaman timing yiyorum, kapatıyor. <laughs> Bak da ucunda kalıyorum yani, tamam mı? Hayır bir de sürekli aynı şey oldu. Bu arada şuradaki mitiyi de alayım kendime. Güzel.
Yani tam timing yiyorum sürekli kanka. Ya abi bunun olmaması gerekiyor. Bak 3 kere ya da 4 kere aynı şey oldu. Nasıl denk getiriyorlar anlamış değilim kanka. Sürekli timing yiyorum. Abi şöyle adamın girafasını çalmaya götürüyorum. Umarım bana yetişemez kanka. Şöyle götürmem lazım hızlı bir şekilde. Umarım yetişemez. Şu anda adamı galiba çaldım mı? Çaldım mı? Abi evet, bir tane de girafa daha çaldık. Çok iyi oldu şu anda. İkinci brainrot godim oldu bu. Bayağı iyi ve ben onu çalacağım demiştim. Şu anda adam oyundan çıktı zaten ama ben onu çaldım kankam maalesef ki. Yapabileceğim bir şey yok yani kankam, aldım dızladım yani. Şimdi ben farklı bir sunucuya geçtim ve hızlı bir şekilde buradan tekrardan malzemelerini almam gerekiyor. Şöyle alalım abi. Evet, şimdi aldım, hızlı bir şekilde şuradan kendi ayarlarımı yapmam lazım. Bunu 4'e koyuyoruz. Bu 3'e, bu 6'ya, güzel. Şu anda artık buradan çalmaya başlayabiliriz. Bu arada sunucu değiştirdim, bilginiz olsun. Şimdi hızlı bir şekilde buradaki arkadaşların petlerini çalmaya çalışacağız. Bunun 70 saniyesi var. Eymen'in 30. Aa, Eymen'den çalabiliriz aslında. Tamam, şu anda Eymen'den çalmak için. Aa, Bombini Guzini ve Rainbow versiyonu bayağı iyi abi. Bunu çalmam lazım benim. Eymen. Maalesef üzgünüm kankam. Bombini Guzini'nin Rainbow versiyonu. Abi herkes buradaymış ve adam oyundan çık. Kanka şaka mısınız siz ya? Siz gerçekten şaka mısınız kanka? Adamın Bombini Guzini Rainbow'unu çalmak için herkes base'ine girmiş. Bir de süre daha 16 saniye varken gidip dondurdu adamı kanka. Böyle ucubelik yok ya, yemin ederim. Gerçekten böyle bir ucubelik yok ya. Şimdi buraya bir sentry kurmam lazım. Buradaki arkadaşım petini çalmaya çalışacağım. Yapacak bir şey yok. Maalesef diğer arkadaşım petini bir şey yapamadık. O yüzden buradaki arkadaşlar deneyeceğiz şansımızı. Orangunita Ananisini'nin bir diamond versiyonu var burada. Abi umarım onu çalabiliriz. Hızlı bir şekilde bir deneyeceğiz bakalım. Şu vaze olması lazım. Aynen öyle. Bu arkadaştan çalmaya çalışacağız. Hop şöyle dondurdum. Abi umarım çalabiliriz. Şöyle götürmem lazım. Abi hayır ya. Kanka niye dondurdun ki beni, anladın mı? Neden dondurdun kanka şimdi beni? Abi orası yalan oldu. O yüzden burayı deneyeceğim. Şimdi buradaki süre bitti derken bu arkadaş da oyundan çıktı. Abi ne oluyor kanka, ben anlamış değilim bak. Birinin base'ine gidiyorum, adam oyundan çıkıyor. Diğerinin base'ine giriyorum, bütün sunucu onun base'inde falan. Ne oluyor kanka şu anda, ben anlamış değilim. Buradaki arkadaşım peti açıldı bu arada. Şurada. Hayır ya abi, şaka mısın kanka ya? Tam şey yapacağım geldi kapattı kanka base'i. Böyle bir şey olamaz ya. Vallahi bütün şanssızlık bu videoda üstünde sanırım kanka. Anlamış değilim şu anda. Kanka ben bu şimdi Rainbow Orangunito olan arkadaşın base'ine girdim. Abi şu iki kişi yakalanıyoruz ya base'de kanka. O sıkıntı oluyor, anladın mı? Bak mesela ben buradan alıp götürmeye çalışıyorum. Tam götüreceğim. Adam geliyor kanka benim şeye vuruyor. Anlamış değilim kanka. Garip ucube arkadaşlar var birkaç tane. Onlar birazcık sıkıntı, o yüzden şuradaki şeyi yenilemem gerekiyor benim. Bak bak bak, içeride bana vurmaya çalışıyor ama şey olduğumu anlamadı kanka galiba.
Yapacak bir şey yok. Vallahi bir içeri sızma operasyonu gerçekleştirmem lazım. O yüzden şöyle girdik abi, güzel. Şu anda içerideyiz. Şöyle şunu alalım götürelim abi. Hayır ya abi, son anda, son anda böyle bir şey olamaz kanka ya. Bak vuramıyor da bana. İşte kanka ben bu timinglerden bahsediyorum, anladın mı? Yani bu timing olmuyor kanka böyle ya. Sıkıntı, yapacak bir şey yok. Buraya sentry kurmak istiyorum hızlı bir şekilde. Ondan sonra şuraya bir sızma operasyonu gerçekleştireceğim. Aynen öyle. Şöyle bir sızalım içeriye. 20 saniyesi var. Şuradaki Diamond Cocofanto, aslında şu en uçtakini çalayım ya direkt. Aa, Golden'ı var. Bir dakika, ona bir ayar çekmem lazım benim hızlı bir şekilde. Bir bakalım abi ne yapabileceğiz buradaki şeylere. 5 saniyesi var bu arada. Hızlı bir şekilde şuradan alacağım. Ki 1 ve 0 abi. Şöyle donduralım. Hop şöyle aldım kankam. Götür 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 götür, gayet güzel. Bir tane daha girafa çaldık. Çok iyi abi. Abi mükemmel ya. Bu taktik işe yarıyor kanka. Bu taktik işe yarıyor kanka. Bu arada gayet güzel. Şu anda bir tane daha şey almamız lazım. Ya bir tane daha şu gold'u, köşedeki gold'unu alacaktım ama alamadım maalesef. Şu öndeki trap'e dokundum kanka yanlışlıkla. Trap yakaladı, o yüzden çalamadık. Yapacak bir şey yok. Şu Gürkan'ın base'indeki şu rainbow almak istiyorum kankam ya. Bir de burada bir arkadaşın trailerosu ve Golden Coco Fantosu var. Bunlara da bir ayar çekmemiz lazım. Bir bakalım. İlk başta Gürkan'ı deneyeceğim tekrardan. Abi Gürkan o kadar akıllı bir hareket yaptı ki bak biz aşağıdaydık iki kişiyle, tamam mı? Biz aşağıdaydık. Adam gitti üstten kilitledi kanka kapıyı. Valla tebrik ediyorum kanka seni. Vallahi harbiden 5000 IQ'luk yaptı. Helal olsun kanka. Ben bu adamdan bir daha pet çalmaya çalışmam kanka. Yanımızdaki adam oyundan çıkmış. Şurada bır bır patapim var. Şunu da bir çalalım kanka. Bir kendimize gelelim. Adamın hiçbir şey kalmasın kanka. Arda diye bir arkadaşımızmış. Kankam yapacak bir şey yok. Senin peti de çaldım, haberin olsun. Dızladım yani. Aa bu arada şuradan bir tane daha frigo kamera gelmiş. Onu da bir kendi base'imize çekelim. Bir kendimize gelelim yani. Hiç boş yere gitmesin kankam. Bize gelsin. Biz severiz ya böyle petlere. Abi buradaki adam da bayağı iyi şeyler varmış bu arada. Bunlardan almak isterdim açıkçası ama base'ime çok uzak. O yüzden maalesef şu an çalamam yani oradaki şeyleri. Bayağı uzak abi. Yapacak bir şey yok. 40 saniyesi kalmış bu arada. Şuraya bir sentry operasyonu düzenleyebiliriz aslında bir tur daha Gürkan'a. Acaba Gürkan o 5000 IQ tekrardan yapar mı onu düşünüyorum. Şu anda bir bakalım ne olacak ya. Bir girdim içeri, bir deneyeceğim tekrardan. Hiç yoktan iyidir yani. Evet şu anda The Rainbow abi çalmaya bak kim o kanka, anladın mı? Bak anladın mı kanka olayı yani? Başka biri geliyor benim bana vuruyor kanka çalarken. Başka biri vuruyor kanka. Yani base'in sahibi değil başkası vuruyor kanka bak mesela o olmasa ben çalmıştım. Adam daha base'ini yeni kapatmıştı kanka. Base'indeydi yani. Yani bu ucubeler olduğu sürece kanka bu oyunda böyle çalım yapılmıyor maalesef. Gerçekten ayar oldum şu an yani. Şöyle hızlı bir şekilde şuradaki mitiyi alalım var. Yapacak bir şey yok. En azından mitiğimiz olsun bir tane ya. Ya kanka gerçekten ucubenin teki ya. Geldi vurdu kanka. Ne güzel çalıyorum işte. Bir sal da çalayım yani, anladın mı? Bu video çekiyoruz burada. Kanka adam videoyu sabote ediyor yani. Bilmiyor tabi de. Aha.
Şöyle vurayım az. Abi son anda vuramadım ya. Hayır ya. Adam oyundan çıktı. Buradakiler oyundan çıktı. Abi mükemmel ya. İki kişi kaldık gerçekten. Ya ucubenin teki kanka. Yapacak bir şey yok. Neyse millet, videoyu artık burada sonlandırayım. Yapabileceğim bir şey yok artık. Yani dediğim gibi adam artık oyundan çıktılar. Yapacak bir şey yok. Neyse millet, dediğim gibi daha fazla uzatmaya gerek yok. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Şöyle kapatayım kankam şurayı da. Neyse o zaman millet, daha fazla böyle videoların gelmesi için dediğim gibi beğeni atmayı, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Discord sunucumuza katılarak da 5 tane Secret Pet çekilişine katılabilirsiniz. Bir tane de Diamond Secret Pet çekilişi var. Katıl üyelerine özel. Eğer ki katıl üyeliği alıp Discord sunucumuza katılırsanız bu çekilişe katılabilirsiniz. Bilginiz olsun. O yüzden Discord sunucumuza katılmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Bu arada yeriz yeriz üyeliği alırsanız bir aylık arkadaş ekliyorum ve büyük destek alırsanız da kalıcı olarak arkadaş ekliyorum ve Discord'da da arkadaş ekliyorum. Bilginiz olsun. O zaman videoyu izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Hoşça kalın ve bay bay.